Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 10. sınıf tarih dersi 2. dönem 1. yazılı soruları ve cevaplarıyla birlikteyiz. Hemen sorularımızı cevaplandırmaya başlıyoruz. A bölümü soruları: aşağıdaki tablodaki bilgilerin doğru olanlarına D, yanlış olanlarına Y yazınız. İpek yolunun kontrolü Yavuz Sultan Selim döneminde Osmanlı Devleti'nin kontrolüne geçti. Bu doğru bir bilgidir arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim Doğu Seferi sonucunda Doğu ve Güney Anadolu toprakları, Erbil, Musul, Kerkük, özellikle Tebriz, Halep ve Tebriz, Bursa İpek yolunun denetimi altına aldı. Osmanlı'nın eline geçti. Bu doğru arkadaşlar. Yaptırdığı imar ve eserlerle Ebül Hayrat adıyla anılan padişah 2. Murat'tır. Evet, bu da doğru. Birden çok eser bıraktığı için bu isimle anılmıştır 2. Murat. Halifelik Yavuz Sultan Selim döneminde Osmanlı Devleti'ne geçti. Evet, bu da doğru. Bildiğiniz gibi Mısır Seferi'nde Mercidabık ve Ridaniye Savaşı ile Memlüklere son vermiş ve halifelik Osmanlı Hanedanı'na geçmişti. İlk Osmanlı Medresesi Orhan Bey tarafından İznik'te kurulmuştur. Evet arkadaşlar, bu da doğru bir bilgi. Osmanlı Devleti'nde yalnızca sözlü kültür unsurları vardı. Bu yanlış bir ifade arkadaşlar. Osmanlı döneminde tabii ki sözlü kültür unsurları vardı. Gelenek, görenek, örf, adetler gibi, yalnız yazılı kültür unsurları da mevcuttu. Birçok fıkıh, edebiyat, bilim alanlarında eserler bırakılmıştır, oluşturulmuştur. B bölüm sorularındayız. Aşağıdaki noktalı yerlere uygun ifadeleri yazınız. Bakalım. Osmanlı Devleti'nde ilmiye sınıfı üyelerinden, divanda adli ve askeri işlerden, taşrada ise adli ve idari işlerden sorumludur. Osmanlı Devleti'nde ilmi sınıfı üyelerinden hangisi divanda adli ve askeri işlerden sorumlu arkadaşlar? Tabii ki kazasker. Bakın burada hemen kazaskeri buradaki boşluğa yerleştirdik ve devamında taşrada ise adli ve idari işlerden kim sorumlu? O da bakın burada kadı sorumlu arkadaşlar. Hemen buradaki boşluğa da kadıyı yerleştiriyoruz. Osmanlı padişahlarından Fatih Sultan Mehmet mahlası ile şiirler yazmıştır. Hangi mahlası kullanmıştır arkadaşlar? Bakın burada Avni mahlasını kullanmıştır Fatih Sultan Mehmet.
Türk dünyasının yetiştirmiş olduğu en önemli isimlerden biri olan boşluk Semerkant şehrinde bir rasathane inşa etmiştir. Kimdir arkadaşlar bu? Semerkant şehrinde bir rasathane inşa eden ünlü bilim insanı Uluğ Bey değil mi? Hemen bakın burada yerleştiriyoruz Uluğ Bey'i. Devamına bakalım. Onun öğrencilerinden ise Osmanlı eğitim sisteminin gelişmesine katkıda bulunmuştur. Onun öğrencisi Ali Kuşcu. Hemen oradaki boşluğa da Ali Kuşçu'yu yerleştiriyoruz. Hemen geçtik bir sonraki cümleye. Yavuz Sultan Selim savaşları ile Memlük Devleti'ne son vermiştir. Yukarıda da bahsetmiştim. Hangi savaşlarla? Mercidabık ve Ridaniye savaşlarıyla Memlük Devleti'ne son verdi ve halifelik Osmanlı Hanedanı'na geçmişti. Hatırlayacağınız gibi hemen onu da buraya yerleştirdik. Geçiyoruz arkadaşlar bir sonrakine. Mimarbaşı Mimar Sinan kendi tabiriyle çıraklık, kalfalık ve ustalık dönemindeki camileri inşa etmiştir. Hemen bakalım arkadaşlar. Çıraklık dönemi eseri ne olarak kabul etmiş? Yukarıdan bakıyoruz. Bakın burada Şehzade Camii kendi tabiriyle çıraklık dönemi eseri olarak kabul etmiş Mimar Sinan. Kalfalık dönemi olarak ise Süleymaniye Camii'ni kabul etmiş. Hemen onu da buraya yerleştiriyoruz ve ustalık eseri olarak, ustalık dönemi eseri olarak da Selimiye Camii'ni söylemiş. Mimar Sinan inşa etmiştir. Hemen C bölümü sorularına geçiyoruz. Arkadaşlar, aşağıdaki klasik tarzdaki soruların cevaplarını altlarına yazınız. Biz sizler için daha önceden bunları hazırladık vakit kaybolmaması için. Hemen klasik sorulara bakalım. Anadolu'nun İslamlaşmasında büyük rol oynamış Sufi ve alimlerden 4 tanesini yazınız. Mevlana Celaleddin Rumi, Hacı Bektaş Veli, Yunus Emre, Ahmet Yesevi. Biz bu 4 tanesini yazdık. Anadolu'nun İslamlaşmasında büyük rol oynamış Sufi ve alimlerden. Tabi bunlara birçok kişi de eklenebilir. Ahi Evran gibi.
Hacı Bayram Veli gibi arkadaşlar. Hemen geçiyoruz diğer soruya. 1512 ve 1520 yılların arasında Osmanlı tahtında oturan ve bu süre zarfında Osmanlı İmparatorluğu topraklarının 3 katı büyüten Osmanlı padişahları arasında devlet hazinesini en fazla dolduran Yavuz Sultan Selim döneminde yaşanan belli başlı 4 olayı yazınız. Evet arkadaşlar, Çaldıran Savaşı bildiğiniz gibi İran seferi sonucunda Safevilerle Çaldıran Savaşı'nı yapmıştı ve zaferle sonuçlanmıştı. Daha sonra Mısır seferinde bildiğiniz gibi Memlüklerle Mercidabık Savaşı ve Ridaniye Savaşı'nı yaptı ve zaferle ayrıldı. Ve Turnadağ Savaşı'yla da Anadolu'da siyasi birliğini tam anlamıyla sağladı o zaferiyle de. Hemen geçiyoruz. Mısır seferinin sonuçlarından 4 tanesini yazınız. Halifelik Osmanlı Hanedanı'na geçti. Memlüklere son vererek baharat yolu denetimi Osmanlı Devleti'nin kontrolü altına girdi. Yine Mısır seferinin sonuçlarından. Venediklerin Kıbrıs için Memlüklere ödedikleri verginin bundan böyle Osmanlı'ya verilmesi kararlaştırıldı. Bu da Mısır seferi sonuçlarından. Kutsal toprakların bulunduğu Hicaz bölgesi Osmanlı hakimiyetine girdi. Evet arkadaşlar, bunlar Mısır seferi sonuçları. Diğer soruya geçelim. İstanbul'un fethinin sonuçlarından 4 tanesini yazınız. İstanbul'un fethinin sonuçları hem Türk İslam toplulukları arasında Türk dünyası açısından sonuçları var. Bir de dünya açısından sonuçları var. Avrupa devletleri açısından biz ikişer tane yazdık ki oradan iki oradan hemen bakalım. Osmanlı Devleti'nin Türk ve İslam dünyasındaki saygınlığı arttı. Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan su yolunu kontrolleri altına alarak ekonomik yönden güçlendiler. Fethi'nin ardından bir kısım Bizanslı bilim insanı İstanbul'dan ayrılarak İtalya'ya göç etti ve burada Rönesans'ın başlamasında etkili oldular. Kuşatma sırasında kullanılan güçlü toplar ile büyük surların yıkılabileceği anlaşıldı ve bunu gören Avrupa'daki krallar da aynı yöntemi kullanarak Orta Çağ boyunca hüküm süren derebeylerin hakimiyetine son verdiler. Bunlar da fethin sonuçlarından 4 tanesi arkadaşlar. Hemen D bölümü sorularına geçiyoruz. Aşağıdaki tabloda karışık verilen olaylar ile numarasını yazarak eşleştiriniz. Bolu Bey'ine karşı yaptığı mücadele ve koçaklamalarıyla tanınan halk ozanımız kimdir bu halk ozanımız? Tabii ki Köroğlu arkadaşlar. Günümüzdeki ortaokul, lise ve üniversite eğitimini içeren eğitim kurumu, bu da medrese olacak. İslam hukuku ile ilgili bir sorunun dini açıdan çözümü için Şeyhülislam veya müftü tarafından verilen görüş, belge, bu da fetva.
Özü Kur'an-ı Kerim, hadis, icma ve kıyasa dayanan İslam hukukudur. Bu şer'i hukuk. Ve beşincisi, içerisinde ibadethaneler, eğitim kurumları, hamam ve çarşılar gibi pek çok ünite bulunan yapı. Bu da külliye arkadaşlar. Böylelikle bütün sorularımızı cevaplamış olduk. Sizler videomuzu tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Durdurarak notlar alabilirsiniz. Sınavınızda sizlere yardımcı olacağını düşünüyorum. Bu sınavımızın sizlere başarılar diliyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Önerilerinizi, görüşlerinizi, isteklerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.